EcuFast Gaziantep'ten merhabalar. Aracımız 2018 model Passat Comfortline. Muş'tan gelen misafirimizin aracına Elegance tipi hem far hem de arka stoplardan yaptık. Dörtleri açalım. Dinamik kayar sinyalli. Açılış ve kapanışta animasyonlu. Dörtlüyü kapat. Kontağı kapat. Kontağı tekrar aç. Bu şekilde açılışta animasyon yapar. Ön tarafa gel. Kontağı kapat. Aç. Açılışta yine bu şekilde farlarımız animasyon yapar. Sinyal ver sağa sola. Farları aç. Misafirimize hayırlı olsun diyoruz. Muş'tan gelip bizi tercih ettiği için ayaklarına sağlık. Teşekkürler. Siz de bu tür işlemler için, bu tür donanımlar, opsiyonlar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. 543 356 93 51 iletişim numaramız. Arkadaşlar yine tekrarlıyorum. Lütfen akşam saat 7-8'den sonra çok acil değilse aramayınız. WhatsApp'tan yazınız. Biz size zaten en kısa zamanda döneceğiz. En kısa sürede müsait olduğumuzda döneceğiz. Lütfen rica ediyorum. Çok acil değilse 7'den 8'den sonra lütfen aramamaya özen gösterelim. Hoşça kalın. Saygılar.